Şimdi biz akşam haberlerinde hep söylüyoruz ya, hani kötü haber zaten hızla yayılır ama bizim niyetimiz iyi haberleri paylaşabilmek. Üstelik bu iyi haberlerin de yayılmasını, örnek olmasını bir bakıma sağlamak. Ne demek istiyoruz? Samsun'da bir okulda görevli ilkokul öğretmeni Mahir Çuğu, sıra dışı bir öğretme yöntemiyle öğrencilerinin gönlünü fethetmiş durumda. Şimdi nasıl diyeceksiniz? Mahir öğretmen öğrencileri daha kolay öğrensin ve derslere ilgili olsunlar diye kuklayla masal anlatıyor. Palyaço kostümüyle derslere girip tiyatro gösterisi hazırlıyor. Öğrenciler matematik derslerini ise şarkılarla öğreniyor. Bakın nasıl.
Çocuklar! Masal dinlemeye hazır mısınız?
Bazen palyaço oluyor, bazen elinde bir kuklayla masal anlatıyor. Gitar çalıp şarkılar söylüyor. Müfredattaki dersler için sanattan faydalanıyor.
Bu yemekler çok güzel kral. Ama hiçbirinden tad alamıyorum. Tuzu eksik. Çocuklar bakkal amcayı çok sevdi. Ee, tabii yaramazlık olduğu zaman asla göremiyorlar onu. Çünkü bakkal amca yaramaz çocuklara biraz uzak mesafede duruyor değil mi bakkal amca?
Mahir Çuğ, Samsun'un Kavak ilçesindeki Yaşar Doğu İlkokulu'nda görevli bir sınıf öğretmeni. yirmi sekiz öğrencisi var. O tahtada ders anlatmak yerine farklı bir yöntem uyguluyor. Amacı öğrencilerin derse ilgisini çekmek, öğrenmelerini kolaylaştırmak.
Hem eğlendiriyor hem de eğitimimizi kolaylaştırıyor. Daha çabuk öğretiyor.
on sekiz yıldır yüzlerce çocuğu eğiten Mahir öğretmen, öğrencilerine bol bol rol veriyor. Bunu da hazırladığı tiyatro gösterileriyle yapıyor.
Bunu çok kolay küçük yapabilirim. Seni biraz zıplatalım.
Öğrencilerin favorisi ise bakkal amca.
Bakkal amcayı çıkarıyor. Bakkal amca bize masallar anlatıyor. Yani o yüzden çok mutluyum. Bu sınıfa geldiğim için çok mutluyum.
Bakkal amca yokken daha zor öğren, yani öğreniyorduk ama biraz zor öğreniyorduk. Bakkal amca bize öğretimi daha kolay öğretiyor.
Matematik dersleri ise müzikle kalıcı hale geliyor. Söylenen şarkılar Mahir öğretmenin besteleri.
İkişer ikişer sayamayan çocuklar e, altılara dokuzlara ritmik saymalarda beste yaptığım zaman onu söyledikleri zaman altıları dokuzları sayabilmeye başladı. Ya bu bende bu şaşırtıcı sonucu gördükten sonra bunun aslında derste ders yapmayıp eğlence değil de eğlenerek ders yapmak olduğunu fark ettim.
Matematikleri ikişer, altışar falan saymayı öğretiyor bize şarkıyla. Bakkal amca da e, öğretmenimiz bizi uslu durunca bakkal amcaya getiriyor.
İzlediniz değil mi? Aslında e, ders anında çekilen görüntüler. Yani aslında orada bir ders var. Şimdi belki kimileriniz izledi, dediniz ki Allah Allah bu nasıl ders diyenler olmuştur belki içinden. E, kimisi de ya ne kadar güzel gerçekten eğlene eğlene çocuklar ders yapıyor. Bu çocuklar e, okuldan eve gelmek istemez diye düşünmüş olabilirsiniz. Vallahi biz de merak ettik, ilgimizi çekti Mahir öğretmenimiz. E şimdi Samsun'a gidelim madem. Yaşar Doğu İlkokulu'nda görevli sınıf öğretmeni Mahir Çuğu yayın konuğumuz. Mahir Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba.
Mahir Hocam siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Ee, Ben yıllarca e, elimde tebeşir, kara tahta başında başka farklı materyaller kullanmadan ders anlatmaya çalıştım. Ama başarısız oldum. Problemim buydu. Yöntemimi değiştirdim ben de.
E şimdi ne oldu peki? Şu an birden, yani aslında şunu merak ediyorum. Mutlaka beslendiğiniz bir yer var. E, çünkü her insanın böyle bir nefes aldığı alan vardır ve orada almış olduğu o motivasyonu çevresindekilerle paylaşır. E siz bir de öğretmensiniz. Haliyle çocuklarla bunu paylaştığınızda ortaya bambaşka bir şey çıkmış.
Aslında şöyle bir şey var. E, insanın insanı çevresindeki insanlar, meslektaşları etkiliyor. Zaman zaman öğrencileri etkiliyor, değiştiriyor. Zaman zaman bir kitap. Beni aslında bir kitap değiştirdi diyebilirim. Yani mantığımı e, değiştiren şey bir kitaptı. E, aynı okulda görev yaptığım bir öğretmen arkadaşımın yazdığı kitabı okudum ben. O kitapta şu, göstermek istiyorum. Bir e, ortaokul, ilkokul ve ortaokula hitap eden bir kitap. Benim öğretmen arkadaşım yazdı bunu. Okuduktan sonra kendimi kaptırdım kitaba. Sağ olsun e, Şenol öğretmenim, Şenol Yanık öğretmenim. Onun sayesinde ben de e, hayal kurarsam bir şeylerde daha fazla başarılı olabileceğimi fark ettim. E, biraz hem çaresizlik hem çevrem beni yönlendirdi aslında. Çünkü ya bir yol bulacaksın ya bir yol açacaksın. Ünlü bir komutanın sözü gibi.
Evet.
Biz yol açmayı tercih ettik.
Şimdi doğru ama e, muhtemelen bir tiyatro eğitimi ya da bir drama eğitiminiz var gibi geldi bana. Ya da e, işte sazla çalıyorsunuz. Bu herkesin de yaptığı bir şey değil, yapabildiği bir şey değil.
Evet.
İşte oradan da farklı bir beslenme var. Yani gözlüğünü siz baktığınızda bir sanat gözlüğüyle bakıyorsunuz aslında çocuklara.
E, sınıf aslında kendisi bir sahne. Hem öğretmen için hem öğrenciler için. Genellikle e, şöyle olur bizde, özellikle birinci sınıflarda tahtaya çıkardığımız çocuk kendini tahtaya yapıştırır.
E, işte o onun çekingenliğidir, o onun kalıbıdır, o onun sınırıdır. O sınırı aştığınız zaman o çocuk artık tahtaya çıkardığınızda e, o boşluğun ortasında durabildiği zaman, tahtaya yapışmadığı zaman o kalıbı kırmış demektir. Ve o kalıbı kıran bir öğrenciyi artık geleceğinin parlak olmasına kimse mani olamaz. Biz o kalıpları kırmaya çalıştık. Önce kendimizde kırdık, sonra öğrencilerde kırmaya çalıştık. Yani sizin de işte takdiriniz, takdirleri sayesinde başarılı olduğumuzu da düşünüyoruz.
E şimdi güzel söylediniz. E kaç öğrenciniz var?
Şu an yirmi sekiz civarında, evet. yirmi sekiz öğrencim var. Gelen giden oluyor. yirmi sekiz.
Peki siz onlara dokunduktan sonra, yani dersleri böyle müzikle, kuklalarla, belki masalla anlattığınızda, yani farklı bir hitap yöntemi kullandığınızda e, onlarda da değişen bir e, hayal dünyasını hissediyor musunuz?
Evet. Kesinlikle. <laughs> Bu kuklamın adı Matiş.
Bu derste kullandığınız kuklalardan biri mi?
<laughs> Evet, bunun adı Matiş.
Adı ne?
Matiş.
Matiş.
Yani mat- matematiğin kısaltılması gibi düşündüm. Adını ben koydum.
Hocam bir sabit tutun, izleyicilerimiz de daha net görebilsin Matiş'in yüzünü.
Matematik derslerini şöyle.
Güzel. Bu matematik dersinde kullandığınız Matiş. Bir de bakkal amca var galiba. Onun rolü, görevi, e, öğrenciler üzerindeki etkisi, yaklaşımı ne?
Bakkal amca bizim e, kuklalarımızın babası sayılır. Çünkü hepsi onun sözünü dinliyor. Öğrenciler bile.
Ha, o zaman o disiplini temsil ediyor.
Hayır, yani disiplin tabii ki disiplin ama bu isteyerek bir disiplin. Yani çocukların razı olduğu, zorlanmadığı bir disiplinden bahsediyoruz.
Peki şimdi şunu sormak istiyorum. Yani tabii e, siz eğitiminizi bu şekilde veriyorsunuz. Çocuklarda daha kalıcı olduğuna eminim. Kesinlikle, çünkü e, eğitimde eğlence varsa daha kalıcı hale geliyor. Bu kesin. Yani normal, formel bir şekilde o kitaplarda, defterde yazılanı anlatmak, tahtaya yazmak, çizmek, bunlar yeterli değil. Mutlaka en ciddi meselelerde bile bir e, espri katılabilmeli. E, işin içine bir öykü, hikaye katılabilmeli ki kalıcı olabilsin ve siz bunu başarıyorsunuz. Ama ben şunu tabii anlamaya çalışıyorum. Bu çocuklar eve gidiyorlar. Eve gittiklerinde muhtemelen derste ne yaptıklarını anlatıyorlar. Size hiç veliler geldi mi? Mahir Hocam ne yapıyorsunuz derste? Siz tiyatro mu yapıyorsunuz? Matematik mi yapıyorsunuz demediler mi?
Ya <laughs> aslında şöyle, e, Birinci sınıfta özellikle bir sınıfı aldığım zaman birinci sınıfta en çok şikayet edilen öğretmenim. Çünkü veliler şöyle diyor. Öğretmen hep oyun oynuyor falan diyor. Bu yaklaşık iki ay sürüyor. İki ay sonra çocuklarındaki o şımarıklığın azaldığını veya sorumsuzluğun bittiğini veya dersi severek çalıştıklarını gördükleri zaman e, bana tek tek gelip özür dileriz hocam, biz sizi yanlış anlamışız, siz ne yaptınız bu çocuklara gibi tepkiler geliyor. E, o zaman anlıyorlar. Öncesinde hani anlata, anlatamıyorum <laughs> bir türlü kendimi. Ama e, bu haberlerin faydası olacaktır herhalde.
Peki şeyde e, okulda yani diğer öğretmen arkadaşlarınız, e, yöneticileriniz e, ne diyorlar? Yani şöyle bir şey, siz tabii çıtayı farklı bir yere koyuyorsunuz, gerçekçi olmak lazım. E, böyle olduğunda e, diğer veliler de e, biraz farklı yöntemler bekleyebilir haliyle. Hatta bu yayını izledikten sonra e, eminim e, muhtemelen sosyal medya hesabınız var. E, orada da size tebrikler geliyordur, öyle değil mi?
Evet. Evet, evet, evet tabii. Ben çok şanslı bir öğretmenim. Neden? Öncelikle onu bir söyleyeyim. Ee, bizim idarecimiz, okul müdürümüz e, yaklaşık üç sene önce yılın öğretmeni seçilen e, bir sınıf öğretmeni. Benim branşımda ve yılın öğretmeni seçilmiş e, bir öğretmenimiz Sayın Hacı Aydın. Buradan da selam ediyorum kendisine. Kendisi de e, benim yöntemlerime benzer yöntemlerle e, imkansızlıklardan imkan yaratan e, veya işte e, hiçbir şey çaresizlik olarak görmeyen, her şeyde, her çocuğun gözünde umut gören bir öğretmen. Kendisi de aynı, aynı zamanda bir sanatçı, ortak noktalarımız var e, ve müthiş destek veriyor. Hiçbir konuda engellemiyor. Yani yeter ki eğitime katkısı olsun, yeter ki çocukların gözleri ışıldasın. E, onun için bu yeterli. Yani bir destek istediğimiz zaman dahi elinde gelen her şeyi yapıyor. Ben iddia ediyorum, e, benim için öyle belki Türkiye'nin en güzel tiyatro salonu, konser salonu bizim okulumuzda.
Yani zaten hayat bir e, tiyatro sahnesi demiş değil mi Shakespeare? E, okullar da neden öyle olmasın? Son olarak e, eğer olursa, bakkal amca izin verirse Matiş bize bir küçük matematik e, anekdotu ya da bilgisi paylaşabilir mi?
E, şöyle yapalım biz e, isterseniz. E, aklımda halihazırda e, her zaman kamera karşısına çıkmıyoruz. Biraz işte çocuklar da beni bu kadar heyecanlı görürse biraz utanırım eğer haberleri izlerlerse. E, biraz heyecanlanırım, utanırım onlar karşısında. Öğretmenim siz de heyecanlanıyorsunuz falan derler. Ben bir ritmik saymayla ilgili bir Konya havasını şöyle bir düzenledim. Ona söz yazdım. E, Konya yöremizden bir türkü.
Evet.
Ona bir söz yazdım. Ondan kısa bir bölüm aktarayım size bağlamamla. Mümkün mü?
Olur, olur, olur.
Tamam.
Evet. Mahir hocamız şimdi bağlamayla Konya yöresinden kendi uyarladığı bir türküyü, daha doğrusu türküyü uyarladı e, matematiği anladığımız kadarıyla.
Evet, evet.
Bakalım şimdi merak ediyoruz.
altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, elli dört, altmıştan başka ne kaldı? Hayda!
Hocam ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Kısaca
Çok teşekkür ediyoruz. Ne mutlu öğrencilerinize sizin gibi bir öğretmenleri var. Ee, sağ olun yayınımıza da katıldığınız için e, başarılarınızın devamını dileriz. Ee, inşallah tabii e, öğrencileriniz de veliler de e, bu durumdan memnundur. Daha da e, mutlu olurlar. O minik öğrenciler büyüdüklerinde şunu söyleyebilirim ki asla sizi unutmayacaklar. Her zaman hatıralarında kalacaksınız. Çok teşekkürler.
teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, bugün de o hani yoğun gündemin dışında işte bir Mahir öğretmenimizi sizlerle buluşturduk. Mahir öğretmeni Mahir Şu'yu sizlerle tanıştırdık. Biz de keyif aldık. Umarız siz de onu tanımaktan mutlu olmuşsunuzdur diyoruz. Ve biz akşam haberlerine noktayı koyuyoruz. Birazdan Furkan Kaya ile Mercek başlayacak. İyi akşamlar.